ELAZIĞ KAHVECİLER VE KIRAATHANECİLER ESNAF ODASI BAŞKAN ADAYI GÜNER ZEYBEL SEÇİM ÇALIŞMALARI doğrultusunda esnafla bir araya gelerek sorun ve talepleri dinliyor. ELAZIĞ KAHVECİLER VE KIRAATHANECİLER ESNAF ODASI BAŞKAN ADAYI GÜNER ZEYBEL SEÇİM ÇALIŞMALARINA aralıksız devam ediyor. Seçim gününe sayılı günler kala tüm esnafa ulaşmaya çalışan Zeybel, esnafın içinden gelen birisi olarak sorunları iyi bildiklerini anımsattı. Başkanlığa uygun görüldükleri takdirde sahada esnafla iç içe olacaklarını ve sorunları çözmek için elinden geleni yapacağını vurguladı. Başkan adayı Zeybel ayrıca yaşanan deprem ve pandemi sürecinde kahveci esnafının unutulduğunu, pandemi sürecinde kahveci esnafının mağdur olduğunu ve KOSGEB kredilerinden yararlanamadıklarını kaydetti. Zeybel, yönetim anlayışımızla ben değil biz duygusu hakim olacak. 30 Ocak Pazar günü Bektaşlar Düğün Salonu'nda seçimimiz olacak. Tüm esnaflarımızı oy kullanmaya bekliyoruz dedi.